Merhaba canım. Üçüncü günümüze hoş geldin. Bugün pozitif ve negatif sayıları işleyeceğiz. Bir tane konuyu öğreten sorularda, bir tane de ÖSYM tarzında sorular şeklinde iki tane videomuz olacak. Önce teknik bilgiyle başlayacağız. Teknik bilgimiz diyor ki sıfırdan büyük sayılara pozitif sayılar denir. Sıfırdan küçük sayılara da negatif sayılar denir. Burada bir sıkıntımız yok. Peki, diyor ki pozitif bir sayı alırsan, yani bir A sayısı alırsan ve bu sıfırdan büyük denirse A'nın kaçıncı kuvvetini, burada n'i bilmiyoruz. Kaçıncı kuvvetini alırsan al, yine sonuç pozitif çıkar. Mesela biz ne alalım? 2 alalım. Mesela 2'nin kaçıncı kuvveti olsun? 5. kuvvet olsun. 32 yap. Bakın yine pozitif bir sayı çıktı. 2 pozitif ve sonuçta pozitif olmuş oldu. Şimdi negatif sayılar için aynı şeyi direkt söyleyemiyoruz. Negatif sayılarda şartımız var. Ne gibi? Mesela burada eksi 2 verelim. Şimdi eksi 2'nin hangi kuvvetini alalım? Mesela önce 3'ü alalım. Üçüncü kuvvetini aldığımızda üçüncü kuvvet tektir. 3 tek bir sayıdır. Tek bir sayı olduğunda 2 üzeri 3 8 yapar. Tek bir sayı olduğunda negatif. Peki biz üssü çift yapsaydık nasıl olurdu? 2 üzeri 4 16 yapar. Ama üzeri çift olduğu için sonuç pozitif olur. Yani bu şekilde. Burada 2n eksi 1, bir sayıyı 2 ile çarptığımızda çift olur. Yani bu n 3 de olsa cevap 6 yapar. Çift bir sayı olur. 2 de olsa 4 olur. Çift bir sayı olur. O yüzden bu çift sayı gösterimidir. Zaten sayılar bir çift bir tek olarak gidiyor. Çift sayıdan bir küçük olan ya da bir büyük olan fark etmez. 2n artı da 1 de diyebilir. Tek sayıdır. Bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Şimdi teknik bilgi kısmımızı bitirdik. Şimdi sorulara başlayalım. Diyor ki A negatif B pozitif olsun. Tamamdır. A'mız negatif, B'miz pozitif. Şimdi burada diyor ki daima pozitif olsun. Şimdi ben tersine bir tane bile durum biliyorsam, bir tanecik bile örnek verebiliyorsam olmaz. Her zaman pozitif olması gerek. Tamam. Biz bunu nasıl bulabiliriz? Şimdi burada negatif yapabilecek bir değer olur mu? Olur. Mesela bunu eksi 3, bunu artı 2 derim. Topladığımda eksi 1 olur. Mesela buna eksi 3, buna artı 2 derim. Çarpıldığında eksi 6 yapar. Yine negatif bulabildim. O zaman olmaz. Peki buraya ne diyelim? Burası zaten her türlü negatif olur da. Yine de göstereyim. Yine eksi 3, eksi 2 yaptığımızda eksi 5 olur. Buraya böldüğümüzde e, Eksi 3'e mesela 1 diyeyim. 2 bölünmüyor ya. Eksi 3 bulunur. Peki burası niye pozitif? Bunlar zaten negatif bulunabiliyor diye değil. Şu şekilde göstereyim. B'ye pozitif bir sayı verdiniz. Mesela 2 verdik. 5 de verebilirsin. 10 da verebilirsin. 1930 da verebilirsin. Yani <laughs> istediğini verebilirsin. Şimdi A sayısı negatif. Şimdi A negatif bir sayı ama önünde bir eksi daha var. O zaman bunlar birbirini artı yapar. Cevap her zaman pozitif çıkar. O nedenle aslında E şıkkını seçmiş oldum. Ama örnek de vermiş oldum size. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Diyor ki bizim sayılarımız sıfırdan küçük diyor. Diyelim ki bu eksi 1 olsun, bu eksi 2 olsun gibi bir şey. Hangisinin yanlış olduğunu soruyor bize. Şimdi iki tane negatif sayı çarpılınca pozitif yapar mı? Evet. Dur, B'den niye başladıysam <laughs> A'yı atlayıp. Diyor ki iki tane negatif sayı toplanırsa negatif olur diyor. Evet, doğru. Eksi 3 yapar. Çarpılınca da artı 2 yapar. Bu da doğru. Buraya bakalım. Diyor ki eksi 2 eksi eksi 1 diyor. Şimdi şunlar birbirini artı yapar. Cevap ne olur? Eksi 1 olur. E, eksi 1 sıfırdan büyük mü? Hayır, değil. O zaman bu seçenek yanlış. Diğerlerine de hızlıca bakalım. Şimdi negatif bir sayının tek kuvveti negatif yapar. Yani burası negatif çıkacak. Kaç olduğunun bir önemi yok. 8 çıkıyor ama eksi 8. Çok bir önemi yok. Üzeri çift kuvvet olduğunda da pozitif buluyorduk. O zaman pozitif ve negatif çarpıldığında ne yapar? Negatif yapar. Zaten bu da sıfırdan küçük olur negatif olduğu için. Şimdi B eksi A yapalım. B ne? Eksi 1. Burada eksi 2. Şimdi şöyle yaptığımızda cevap ne çıkıyor? Artı 1 çıkıyor. Bu sıfırdan büyük mü? Evet, büyük. O zaman bu da doğru. Her şıkka da bakmış olayım ki kafanız karışırsa diye. Yoksa doğru cevap altında <laughs> yazıyor mu, siz kendiniz bulabilirsiniz. Şimdi diyor ki hangisi her zaman negatiftir diyor. Şimdi burada x'in negatif olduğunu, y'nin pozitif olduğunu görüyorum. Bu çünkü y sıfırdan büyük, x sıfırdan küçük. Şimdi negatif sayılarda ne oluyordu? Üssümüz tek olduğunda, tek kuvvet olduğunda sonuç negatif olur. O zaman biz x'imiz negatif mi? Evet. 3 tek bir sayı mı? Evet. O zaman cevabımız eksi olacak. Artı bir sayının zaten her kuvveti artı oluyor. Artı ve eksi çarpılınca ne olur? Eksi olur. O zaman direkt bunu bulmuş olduk. Şimdi dördüncü sorumuzla devam edelim. Şimdi diyor ki benim bir A sayım var, bir B, bir C sayım var diyor. Bunlar tam sayılar diyor. Şimdi bunun Mesela buna 1 diyeyim, buna 2 diyeyim. Şimdi hangileri pozitif olur diyor. Şimdi arkadaşlar B'den C çıktığında, B'den C çıktığında 1 eksi 2 eksi 1 yapar. O zaman burası negatif. Şimdi A da kendisi de negatif zaten. Bunlar çarpılınca ne olur? Pozitif olur. Sonra buraya bakıyorum. A eksi C. A zaten eksi. Bir de C'nin önüne eksi koymuş. O zaman burası eksi yapar. B neydi? B pozitifti. Pozitifle negatif çarpıldığında ne olur? Negatif olur. Şimdi B eksi A diyor. Şimdi eksi 1, e, şimdi hangileri? Şimdi C ne burada? C pozitif. O zaman buna farklı bir sayı verelim. Buna 2 diyeyim, buna 3 diyeyim. B eksi A. B pozitif. A da negatif. Önde bir eksi olduğu için cevap negatif olur. Toplamda da negatifle negatif çarpıldığında yine pozitif olmuş olur. O zaman 1 ve 3'ümüz E şıkkı olmuş oldu. Şimdi Cano 5. sorumuza geçelim. Diyor ki ABC bize verildi diyor. Tamam, hangisinin doğru olduğunu soruyor bize. A şıkkından yine başlayarak yapacağız. Şimdi buna eksi 1 diyeyim, buna eksi 2 diyeyim, buna da 3 diyeyim mesela. Şimdi tam sayı olduğu verildiği için tam sayı verdim. Şimdi A ile B'yi toplarsam eksi de negatif toplarsam negatif çıkar. Bu negatif bir sayı sıfırdan büyük olur mu? Hayır, olmaz. O zaman bu yanlış. Diyor ki negatif bir sayıyla pozitif bir sayıyı çarpayım diyor. Ne çıkar? Negatif bir sayı çıkar. Bu sıfırdan büyük mü? Hayır, değil. O zaman bu da yanlış. Şimdi B ne burada? Negatif bir sayı. C pozitif bir sayı. Önüne de eksi alınca eksi olur. Ve iki negatif sayı toplandığında negatif olur. Bu doğru. Şimdi A negatif, B de negatif. Bunlar çarpılınca pozitif yapar. Ama pozitif sayılar sıfırdan küçük olmadığı için bu yanlıştır. Şimdi C'ye bakalım. 3 eksi eksi 2 oluyor mesela. Şunlar birbirine artı yapıyor. 3, 2 daha 5 yapıyor. Bu sıfırdan küçük mü? Değil. O zaman gitmiş oldu. O zaman ne oldu cevabımız? C seçeneği oldu canım. Şimdi bize diyor ki A diyor pozitif diyor. Tamam. A ve B'yi çarptığımda sıfırdan küçük buluyorum diyor. Pozitif bir sayıyla neyi çarparsan negatif bulursun? Negatif bir sayı. O zaman diyorum ki her zaman pozitif olanı bulmaya çalışayım. Şimdi A ve B'yi toplarsak her zaman pozitif olabilir mi? Yani aslında negatif bir örnek verebilir miyim? Veririm. Şöyle bir örnek veririm. Derim ki buna 2 derim, buna da eksi 3 derim. Bu pozitif, bu negatif. Sıkıntı yok. Cevap ne çıktı? Eksi 1. Bu pozitif mi? Değil. O zaman bu elendi. Şimdi şuna bakalım. A ne burada? Pozitif. Mesela ne diyelim? 2 eksi eksi 3 diyelim. Şimdi bu eksiler birbirini artı yapacağından sonuç her zaman aslında pozitif çıkar. O zaman bu doğru. Bunu alabiliriz.
Şimdi pozitif sayının her kuvveti zaten pozitiftir. B negatiftir. Negatif sayı çift kuvvetleri pozitif yapıyordu. İki çift bir sayı olduğundan dolayı bu da pozitif yapar. Pozitif sayılar çarpılınca da cevap pozitif olarak bulunur. O zaman E seçeneğini işaretledik canım. Yani bu testin yarısını tamamladık. Şimdi diğer sayfasına geçelim. Şimdi bu deneme yanılma aslında hızlıca bulunabilir. Diyor ki X ve Y'yi çarptığımda negatif bulunuyor diyor. O zaman X ve Y zıt işaretliymiş. Ki çarpıldığında negatif bulunsun. Y ve Z çarpıldığında diyor pozitif buluyorum diyor. O zaman bunlar aynı işaret. Şimdi X ve Y zıt işaretli olan bakıyorum. Hepsinde X ve Y zaten zıt işaretli. Peki Y ve Z aynı işaretli mi? Burada değil. O zaman bu gitti. Bunlar da aynı. O zaman 2 ve 3 olur. 1 olmaz. Bu kadar. Yani taktiğini bildiğiniz sürece hızlıca yapılabilir soru. Şimdi bize burada neyi vermiş? A'nın pozitif olduğunu vermiş. Sonra ne vermiş? A ve B çarpıldığında sıfırdan küçük oluyor. O zaman aynı mantıkla bir önceki soruda hangisiydi? Altıncı soruda, iki önceki soruda de aynı mantığı kullanmıştık. B negatif. Şimdi pozitif, negatif. Şimdi fark ettiyseniz bu ABC çarpımı da sıfırın solunda, yani sıfırdan küçük negatif bir şey buluyor. Şimdi C'ye negatif yazarsam pozitif çarpı negatif çarpı negatif pozitif bulunur. Çünkü iki negatif çarpıldığında pozitif bulunur. Burada da pozitif var. O zaman çarpıldığında cevap pozitif olacak. O zaman buna ben artı diyeyim ki artılar çarpıldığında artı olsun. Eksiyle de çarpılınca cevap eksi olsun ki sıfırdan küçüklüğü sağlayabilirim. O zaman işaretleri ne bulduk? A'ya artı bulduk, B'yi eksi bulduk, C'yi de artı bulduk. Ortadaki hariç diğerleri pozitif. Bu şekilde. Şimdi canım 9. sorumuza geldik. Bize diyor ki e, burada nereden başlayacağını bilmek önemli. Şimdi A ve B çarpıldığında pozitif oluyormuş. O zaman buradan A var, B var, C var. Şimdi A ve B ikisi de pozitif olabilir ya da ikisi de negatif olabilir. Çünkü çarpılınca pozitif çıkıyor. Tamam. Bu bana çok bir şey kazandırmadı aslında. 4 seçenekten 2'ye indirdik. Yani çok da bir şeye yaramadı. Neyse. Diyor ki A'nın karesini al. Şimdi A negatif de olsa, pozitif de olsa karesi alınan bir sayı pozitif çıkar. O zaman burası pozitif. Pozitif bir şeyle C'yi çarpmış negatif bulmuş. O zaman C'miz kesin negatif arkadaşlar. Şimdi C negatifimi yazdım. C negatif. Sonra diyor ki C ve B'yi çarptığımda negatif buluyorum. Şimdi bu üzeri tek kuvvet ya arkadaşlar.
Tek kuvvetse diyorum ki eğer sayı pozitifse cevap pozitif çıkar, sayı negatifse sonuç negatif çıkar diyor. Şimdi bunların ikisinin çarpımı negatif olması için B'nin pozitif olması gerekiyor. O zaman şu şıkkı eliyorum. Diyorum ki o zaman bu şekilde bulunacak. Bu da hangi şıkta var? A şıkkında var. Şimdi 10. sorumuza geçelim canım. Bize şimdi aynı mantıkla yine bir soru daha sormuş. Şimdi x'imiz, y'miz bir de z'miz var, değil mi? Şimdi çift kuvvetini aldığı için yani x negatif de olsa pozitif de olsa x kare her zaman pozitiftir. Bunu unutmayın. Çift kuvvet her zaman cevabı pozitif yapar. Çünkü pozitif bir sayının çift kuvvetini alın, pozitif çıkar. Negatif bir sayının çift kuvvetini alın, bu da pozitif çıkar. Yani içerideki sayının işaretin bir önemi yok bizim için. Pozitif bulmak için. Çift kuvvet varsa zaten pozitiftir diyoruz. Şimdi tabii tek kuvvette öyle değil. Tek kuvvette nasıldı? Tek kuvvette negatifse negatif diye çıkıyordu. Pozitifse pozitif diye çıkıyordu. Değil mi? Burada negatif var. Burada da pozitif var. Şimdi burayı unutmazsak sıkıntı yok. Şimdi pozitif bir sayıyla bir şey çarpmış, pozitif bulmuş. Yani sıfırdan büyük bulmuş. O zaman bu y sayımız pozitif diyor. Bu bilgiyi topladım. Şimdi y küp diyor. Pozitif sayının küpü de zaten pozitiftir. Pozitif bir sayıyla z'yi çarpmış, negatif bulmuş. O zaman z'miz negatif bir sayıdır diyorum. Şimdi z negatif, y pozitif. Bunlar çarpılınca ne yapar? Negatif yapar. Şimdi bize diyor ki sıfırdan büyük bul diyor. E nasıl bulurum? O zaman buraya da negatif yaparım. Negatifler çarpılınca pozitif yapar. O zaman bu şekilde bulmuş oldum. Hangisinin negatif olduğunu soruyor bize. Şimdi x eksi y. Şimdi x zaten negatif. Y'nin de önüne negatif aldırırsan iki tane negatif toplarım, negatif bulurum. Ya da burada aklınız karışıyorsa sayı verin kafadan. Şimdi y eksi z diyor. 5 eksi eksi 3. Şunlar birbirine artı yapar, 8 yapar. Burada da örnek göstereyim mesela. Eksi 2 eksi 5 şeklinde. Burada eksi 7 çıkıyor. Gerçekten de negatif. Şimdi x eksi y, x artı z diyor pardon. Eksi 2 eksi 3 burada eksi 5 yapar. Burası da negatif olarak sağlanır. O zaman cevap da Denizli 1 ve 3 olarak bulduk canım. Şimdi 11. sorumuza gelelim. Bu bir tık karışık görünüyor ama korkacağınız bir şey yok canım. O yüzden endişelenecek bir şey yok. Şimdi bize neleri vermiş? A var, B var, Bir de C var. Ha. Şimdi diyor ki B kare. Şimdi kareli oldu mu ya da dördüncü kuvvet ya da sekizinci kuvvet. Yani çift bir kuvvet oldu mu biz onun cevabının hep pozitif olduğunu bir üstteki soruda ve önceki galiba 3 soruda falan konuştuk. Yani 3 soruda falan konuşuyoruz. Şimdi o zaman şuna bakacağım. Diyeceğim ki A ve C çarpıldığında pozitif oluyormuş. O halde nasıl diyeceğim? Ya bu ikisi negatiftir ya bu ikisi pozitiftir diyeceğim. Ki çarpıldığında böyle olsun. Şimdi bakıyorum burası da çift kuvvet. O zaman burası kesinlikle pozitif. Buraya bakıyorum burası da kesinlikle pozitif. O zaman bu B'ye ne kaldı? Negatif kaldı. Bu şekilde yazdım. Diyor ki her zaman negatif sayı olur diyor. Şimdi A, B, C'yi topladığımda birinci öncülde diyor ki A, B, C'yi topladığımda her zaman negatif sayı çıkar mı diyor. Düşüneyim. Şimdi şu ilk şıkta çıkar. Üçü de negatif zaten. Ama ikinci şıkka baktığımda mesela diyeyim ki bu 2 olsun, bu 3 olsun, bu eksi 1 olsun. E topladın mı kaç yapar? 4. Pozitif bir sayı yapar. O zaman her zaman negatif bir sayı olmamış oldu. Şimdi şuna bakalım. 3 tane negatif olduğunda çarptığımızda negatif çıkar. Peki şöyle olduğunda böyle de negatif çıkar. O zaman bu her türlü yani iki şıkta da yani bu birinci durumda da ikinci durumda da negatifliği sağlıyor. Şimdi şuna bakalım. A ile C'yi topla diyor. Sonra B ile çarp diyor. Şimdi A ve C'yi ilk durumu yapayım. Birinci durum. Bu da ikinci durum olsun. Şimdi ilk durumu yaptığımda A ve C toplandığını ne yapar? Negatif yapar. İki negatif sayı toplandığında. Şimdi B de negatif ya zaten. Bunlar çarpıldığında ne olur? Pozitif olur. O zaman bu da birinci durumdan dolayı elendi. Gitti. O zaman ne kaldı? Yalnız 2 kaldı. Bu şekilde. Yani örnek sayı verebilirsiniz ama dikkatli olun yani sayı verirken. Şimdi kesinlikle doğru olanı soruyor bize. Şimdi neler var neler yok. X var, Y var, Z var. Şimdi burada tablolaştırayım ki görmemiz kolay olsun. Şimdi X Y'den büyük diyor. Tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Y ve Z çarpılınca negatif yapıyormuş. O zaman biri pozitif, biri negatif anlamına geliyor. Şimdi, şimdi X Y'den büyükmüş ya. Şimdi Y'ye negatif dedik. Şimdi Y pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Mesela bu gider eksi 1 olur, bu eksi 2 olur. Büyük olur yani X sayısı. Şimdi Peki bu pozitifse bu kesin pozitif olmak zorunda. Çünkü pozitif bir sayıdan büyük olan negatif bir sayı olmaz. Şimdi kesinlikle doğru diyor. Şimdi x negatifse. Şimdi x negatifse y negatif. Evet. Y negatif olması gerekiyor. Doğru. X pozitif ise yani şu şık da olur, bu şık da olur. Diyor ki Z pozitiftir diyor. Ama bak bu şık da evet Z pozitif ama bu şık da Z pozitif değil. O zaman bu kesinlikle değil. Olabilir dese olur. Ama kesin doğrudur dedi mi olmaz. Y pozitif ise Y hangi şıkta pozitif? Burada ikinci durumda diyor ki Z negatif diyor. Evet. Z burada negatif. O zaman bu doğru olmuş oldu. Hangisi? 1 ve 3 Denizli'den. Cano, üçüncü günümüzün ikinci videosunda görüşmek üzere. Hoşça kal.